2 sene önce bir video çekmiştim. 2025'e kadar dolar ve altın almaya devam etmek gerekiyor diye. Tabii o zamandan bu zamana altın 1200 dolardan 3600 dolara geldi. Dolar da 8 TL'den 40 TL'ye geldi. Tabii bunlar çok büyük artışlar. Türkiye gibi enflasyonist ülkelerde siyaseti göbekten takip etmeniz gerekir. Çünkü ekonomik kararların önemli bir kısmı devlet tarafından bizzat alınır. Faiz kararı bağımsız olması gerekirken bizzat iktidar tarafından belirlenir. Ve hayatın olağan akışı içerisindeki diğer ekonomik parametreler iktidar kanadının bizzat iki dudağın arasında gider gelir. Aslında Amerika için de çok da farklı değil. Bunu niçin anlatmaya çalıştım? Şimdi bu son 2 sene içerisinde tabii Türkiye hukuk çizgisinden biraz daha uzaklaştı. Şunu söylemem gerekiyor. Dünya sağcıların yönetiminde bir dünya savaşına doğru sürükleniyor. Ben yarın savaş gelecek demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Ortalığı da karıştırmayayım. Ama ciddi önlemlerin alındığı kaotik bir zamana doğru sürükleniyoruz. Tabii bunu anlayabilmek için hemen şunu söylemem gerekiyor. İkinci Dünya Savaşı'nın çıktığı döneme bakmak gerekirse, İkinci Dünya Savaşı'na giderken de devletlerin başında hep diktatöryel yönetimler vardı. Daha çok işçi haklarının önemsenmediği, vatandaşların savaşa hazırlanması için sürekli dikte edildiği, muhalefetin bastırıldığı, hapse atıldığı, basının susturulduğu ve ekonominin savunma sanayinde sürekli teşvik edildiği bir dönemdi. Tabii ilginçtir, İkinci Dünya Savaşı da Almanya'nın Polonya'ya girmesiyle başladı. Tabii o sırada Japonya'da Çin'e saldırmaya başlamıştı. Herkes Asya'da Japonya, Avrupa'da da Almanya bulunduğu bölgeden direkt içeri saldırarak bir taraf Paris'ten, bir tarafta Rusya'nın bir tarafından çıkmaya niyeti vardı Hitler'in. Her diktatörün yaptığı gibi hemen muhalefeti susturdu. İçeri attı, hapse attı. Basını da susturdu ve bütün ekonomisini savunma sanayine yönlendirdi. Tabii Japonya da buna benzer bir yol çizgisi izledi ve bu liderler devleti yönetirken milliyetçilik duygularını çok fazla yüksek sesle dile getirdiler. Ülkemiz için savaşmalıyız, gençliğimiz ve geleceğimiz bu savaşın elindedir diye sürekli propaganda ciddi bir yüksek sesle bağırmışlardı.
Bunları niçin anlatıyorum? Tarih okuyan şaşırmaz. Bu sözü bir daha tekrar edeceğim. Tarih okuyan şaşırmaz. Onun için kişi içinde bulunmuş olduğu ekonomide yatırım yaparken ekonomiden bağımsız olarak siyasi konjonktürü takip etmesi gerekir. Kadınlar ve özellikle de gençler bu konudan kendini ari tutmak istese de onlar da takip etmek zorundadır. Şimdi 2024 yılında geçen sene dünyanın %60'ı seçime gitti ve korkutucu biçimde seçimlerin önemli bir kısmını dünyada diktatöryel yönetimler ele aldı. Amerika'da Trump, Rusya'da Putin, Venezuela'da Maduro, Çin'de Xi Jinping gibi. Xi Jinping'i biraz kenara ayırabilirim. Tabii bu diktatöryel yönetimler ülkenin başına geldiği zaman hukuku hemen ayaklar altına alıp muhalefeti de susturmaya çalışıyorlar. Ve basına da sürekli yalan haber yaptıklarını iddia ederek de onları da içeri atmaya çalışıyorlar. Bu dünya tarihindeki demokrasinin kırıldığı nokta Trump'ın kongreyi basmasıyla aslında fitili ateşlemişti. Amerikan iç savaş tarihinden, 1800'lerden 1900'lerden o zamandan bu zamana kadar Amerikan tarihinde hukukun hiç bu kadar ayaklar altına alındığı bir dönem olmamıştı. Bu gerçekten ciddi bir kırılma. Şimdi şunu söyleyebilir insanlar, Amerika'daki kongre basılmasının, oradaki senatörlerin silaha kafa dayamasının bizim için ne önemi olabilir ki diye düşünebilir. Bu megaloman tipli devleti yöneten diktatöryel liderler aslında biraz sosyopat insanlardır. Yani başkalarının zarar görmesinden üzülmezler. Sürekli yalan konuşurlar ve karşındaki insanları sürekli manipüle etmeye çalışırlar. Yani toplumun küçük %1'lik, %2'lik kısmını oluşturan sosyopatlar olabilir. Sosyopatların sıkıntısı da bir psikiyatrist tarafından test edilmediği sürece de tespit edilemezler. Sorun burada. Şimdi bu Amerika'daki kongre basıldıktan sonra aslında Trump ülkeyi nasıl yöneteceğiyle alakalı çok büyük ipucu vermiş oldu o sırada. Bugün Türkiye'de kaldırdığınız uçağın havada kalabilmesi Amerika'daki uydu sistemine bağlı. Bankalar arasında göndermiş havale EFT para sistemi gene Amerikan finans sistemine dayalı. Ya da yurt dışından getirdiğimiz cep telefonu, bilgisayar, teknolojik ürünlerin birçok kısmı da Avrupa ve Amerika'nın sistemlerine bağlı. Dolayısıyla Amerika'daki uçan kuştan Türkiye'deki pet shop'ları etkiler. Onun için oradaki gelişen her durum bizi yakından etkilediği için dikkatli takip etmemiz gerekiyor Amerika'yı.
Şimdi Rusya da aynısını yaptı. İktidara gelir gelmez Putin çok uzun süredir iktidarda kalmasına rağmen o da diktatöryel yönetimle muhalefete bastırıp basında susturarak milliyetçilik akımını çok yüksek düzeyde parlattı. Tabii bu durumlarda şu gerçekleşiyor. Bu İkinci Dünya Savaşı'ndan girip şu an dünyadaki birçok ülkenin diktatöryel yönetim tarafından yönetildiğini anlatmamın sebebi ekonomik anlamda yatırım yaparken ya da parayı takip etmek isterken mecbur olarak bu konulara angaje olmamız gerekiyor. Çünkü hem dünya siyasi tarihi hem de Türkiye siyasi tarihinin ekonomisi bu konulara göbekten bağlı. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'ndan buraya gelmiştim. Almanya'nın Polonya'ya girmesiyle, Japonya'nın da Çin'e saldırmasıyla 60 milyon insan hayatını kaybetti. Şu an Türkiye'de de ekonomik anlamda parayı takip edebilmek için Amerika'nın ve Avrupa'nın ekonomisini takip etmemiz gerekiyor. Onun için bu konuyla bu konuyu birbiriyle bağlantılı olacak şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi buradan varmak istediğim sonuç şu. Kaotik ortamların yükseldiği dönemde paranın nereye yatırılacağı. 2 sene önce tabii ki Türkiye'deki çok yüksek enflasyondan dolayı ve seçimlerden dolayı TL'nin değer kaybedeceği çok barizdi. Hem Türkiye'nin Merkez Bankası hem de Avrupa'daki para değerlendirme kurumları doların yüksek çıkacağı ile alakalı birçok rapor sunmuştu. Ve bunları söylediğiniz zaman Türkiye'deki sağcıların birçoğu şunu söylüyor: sen hükümeti kötülüyor musun diye yorum yapıyorlardı. Ama devletin kendi Merkez Bankası'nın para politikası diyordu ki ben TL'nin değerini düşüneceğim, para basmaya devam edeceğim. Böyle konularda tabii ülke ikiye bölünmüş olduğu için hemen hainlikle ya da başka sıfatlarla yargılanabiliyorsunuz. Bizim işimiz burada anlatmak istediğim parayı takip edebilmek, doğru yere yatırım yapabilmek, bunun için ne yapılması gerektiği. Tabii İkinci Dünya Savaşı'nda olduğu gibi ve sonrasında yaşananlarla birlikte şu an dünyada da kaotik ortam biraz el yükselttiği için insanlar korunaklı alan olan dünyanın her yerinde kabul gören bir para birimine sığınmak isteyebiliyorlar. Altının son zamanlarda bu kadar artmasının sebeplerinden bir tanesi de bu. Tabii sağcıların bu şekilde kaotik ortamı yükselterek savaş çanlarının çalması insanların daha az harcama yapmasına ve yatırımları azaltmasına, dolayısıyla ekonominin daralmasına sebep oluyor. Normal vatandaş olarak ne yapılması gerekiyor? Tabi bundan 2 sene önce doların ve altının artacağını söylemiştim ki çok ciddi de artmıştı. Bu 2 sene önce yaşadığımız olaya bir ışık tutacak şekilde önümüzdeki yıllarda da ne yapılması gerektiği adına şunu söyleyebilirim.
Eğer olağanüstü bir gelişme olmazsa 2026'ya doğru hem Amerika'da hem de Türkiye'de faiz indirimine gidilecek. Dolayısıyla düşük faizli tırnak içerisinde bedava para dağıtılmaya başlanacak. Tırnak içerisinde kullanıyorum. Dolayısıyla bu paradan faydalanabilecek kişiler ancak kredi puanı yüksek olan kişiler olduğu için 2026'ya kadar olabildiğince herkes kredi puanını yükseltmeli ki bu sunulan avantajdan faydalanabilsin. Bir sonraki konuşmamda da bu anlattığım konuları ekonomik yatırım yaparken sadece ekonomi değil, tarih, psikoloji, sosyoloji konularda neden değinmem gerektiğini anlatacağım. Hayırlı günleriniz olsun.